Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, kışa girmemize rağmen beni ekinopsislerim hala açmaya devam ediyor. Bazılarının rengi koyulaştı, bazılarının rengi de açık oldu. Bu gördüğünüz rengi çok açıktı. Şimdi gerçekten çok güzel bir form almış, çok güzel bir renk almış. Ama maalesef videoya yansıtamıyorum, bilmiyorum niye. Bir ton açık çıkıyor. Bir arkadaşa vermiştim bundan. Onda çok çok açık bir renk açmış. Demek ki bölgeye göre değişiyor. Ne yapalım? Kısmet. Evet sevgili dostlar. Şimdi ben bunları böyle dizdim. Şöyle. Buraya da bir tane sanırım dikeceğim ya da bilmiyorum, sabırsızım biraz. Bunu çıkarmak istiyorum. Ama şuraya kesin bir tane koyacağım. Şöyle. Burada şunu dikmiştim. Bu çok büyür. Çıkardım. Bunu büyük olanını dikeceğim. Şu. Bunu dikeceğim. Çıkardım. Boşalttım. Toprağını tamamen eşeledim. Böyle bıraktım. Evet sevgili dostlar. Burada köşede çok güzel bir sukulent olacak. Ben oraya koydum. Şöyle bütün bunları buradan söktüm, kenara koydum. Bu dikkatimi çekti. Ne tür olduğunu bilmiyorum. Çünkü bazen arkadaşlarla, özel türü olan arkadaşlarla takas yapıyorum ben. Şöyle değişik bir tür çıktı. Trompeta mı desem değil. Ama ne olduğunu bilmiyorum. İyice büyümesi lazım ki formu iyice e, büyüyünce belli olur ne renk olduğu ya da ne tür olduğu, pardon. Trompeta diyorum bazen ama bilmiyorum, emin değilim. Çünkü dediğim gibi ben arkadaşlarla takas yapıyorum. Özellikle yaprak takası, yavru takası yapıyorum. Evet, bunu da buradan sökmem lazım. Zaten fazla tutunmamıştı. Yeni yeni kök veriyor. Şuraya koyayım. Bunu da köşeye biraz daha almam lazımdı. Şunu. Nasıl alacağım bilmiyorum. Neyse böyle çapraz dikeyim de. Evet. İsimlerini bilmiyorum. Onun için isim söyleyemiyorum bunun, şu kıvırcık olanını. Bunun gibi böyle kocaman olsun istiyorum.
Bunları satmaya kıyamıyorum. Bazen evet diyorum, sonra vazgeçiyorum. Çünkü çok güzel bir görüntüsü var. Perlelerden bir tanesi hiç gelişmedi. Sebebini bilmiyorum. Belki bahara gelişir. Ama bunun maşallahı var. Kocaman. Neyse ben bunu buraya dikeyim. Şimdi bu toprak karışımını anlatayım arkadaşlar size. Ben bahçe toprağını kullanıyorum. Daha önce de söylemiştim zaten defalarca. Bahçe toprağı, kurumuş hayvan gübresi, ahır gübresi, bir de dere kumu. Son günlerde de işime yaramayan e, neydi adı? Perlitleri kullanıyorum. Ben son günlerde şey de getirdim. Vermikülit. Ama çok iri geldi. Şöyle. Aldığıma pişman oldum. Bu tür şeyleri zaten kullanmıyorum. Bahçe toprağı kullanıyorum. Ha, ahır gübresi genelde son yıllarda hayvana şey yediriyorlar. Tuz yediriyorlar. Özellikle güvenilir yerden alıyorum. Halamlardan yani. <laughs> Bir de <laughs> bir sürü soruya maruz bırakıyorum onları. Hala sen bu ineğe şey yediriyor musun? Tuz yediriyor musun? Hangi yemekleri yiyor? Çünkü tuzlu olunca bozuluyor. Buradan da toprağını böyle yapayım. Videoyu kapattıktan sonra tam sıkıştırırım. Sadece görsel amaçlı. Şöyle bu köşeye koydum onu. Bu da Albert Barnes kocaman olacak. Şöyle koyalım bunu. Evet, bu toprağı da döktük mü? Tamam. Şöyle. Şimdi videoyu kapattıktan sonra güzelce bu tarafına da eklerim. İyice oturturum, sıkıştırırım ve de su veririm. Şimdi ben bazen hala şu ana kadar bitkilerime su veriyorum. Şimdi bu nemli gerekmiyor. Bunlar da nemli çünkü bunları sulayalı anca bir hafta oldu. Bu kasaları yeni yaptım. Gözümde çok büyüyorlardı ama yarım saatte yaptım. Evet. Bir tane arkadaş var. Ona suyon gönderecektim. Şimdi onun, pardon, suyon değil, Mauna Loa, onu sökeyim. Evet. Ben bunu gönderecektim ona. Bunun için anlaştık. Şöyle. Öbürü daha canlı, daha güzel. Bu yeni yeni tutunmuş. Ben de büyür. Öbürü bir buçuk katı. Yaprakları çok geniş.
Ona zarar vermeden sökmek istiyorum. Evet, tam düşündüğüm gibi kökleri çok güzel. Bakın. Bir de ufak yavrusu var. Evet. Çok güzel bir yavrusu var. Taraftan var mı bilmiyorum. Buradan yok. Evet, buradan da bir tane var. Çok ufak ama. Zarar vermek istemiyorum. Kökünü daha da zedelemek istemiyorum. Folyoya saracağım. Şöyle. Bu daha büyük. Hem de iki tane yavrusu var. Evet. Bu boşaldı şimdi burası. Başka şey eklerim ben. Evet. Bir tane daha var. Başka bir arkadaşa. O sökülmüş zaten kaç gündür. Bir tane büyük Albert Baynes. Bugün gönderebilir miyim bilmiyorum. Göndermeye çalışacağım. Şöyle. Bu yavrulu gene. Yavruları var. Üç tane yavrusu var. Hatta dört tane. Aa, bu da biraz daha büyümüş. Bunu da göndereceğim. Alayım bir kenara. Bunu da buraya koyalım. Bu da Zeynep Hanım'ın kargosu. Dört tane Albert Baynes istedi benden. Benim yaptığım gibi böyle dikmek istiyormuş. Bu da az önce diktiğimin aynısı. Bu yavrusu. Bu da köklü. Bu Zeynep Hanım'a gidecek. Zeynep Şeker Hanım'a gidecek. Şöyle. Artık bugün yetişir miyim bilmiyorum. Göndermek istiyorum ama işte Menege kargoyla olduğu için sıkıntı yaşamıyorum artık. Sadece kaktüslerim değil, stapelyalarım da hala açıyor. Ama soğuk olduğu için formu bozulmuş. Böyle küçük küçük görünüyor. Yaz ayında harika açıyor. Bir arkadaş benden çelik istemişti. Ee, köklü yani. Bakalım. Bakmam lazım dedim ama daha sonra bakamadım. Bu kesin köklü biliyorum çünkü daha önce söktüm. Tekrar diktim. Bu da köklenmiş. Bu köklü mü değil mi? Evet, bu da köklü. Çıkarmak istemiyorum. Bunları tohumdan yetiştirdim. Ne renk açacaklar ben de bilmiyorum ama anaçlarının rengini biliyorum.
Bunu da çıkarayım mı acaba? Çünkü bitkinin gücünü alıyor. Neyse, tek elle olmuyor. Evet sevgili dostlar. Gül formunu alan polluxlarım. Şunun formuna bakın. Pollux. Bu da pollux. Şimdi öteki pollux'u göstereceğim size. Şuna bakın. Bu kocaman bir pollux ve ondan çok yaprak aldım. Çok çok yaprak aldım. Ama şuraya bakın. Kocaman. Evet, sevgili Bonimiz yine çıldırdı. Bu mensalardan biraz yaprak almam lazım. Üreteceğim çünkü. Bir sürü aldım. Aa, köklenmiş, yavru vermiş. Evet sevgili dostlar. Bunu hazırladım. Perleleri böyle tek tek buraya yerleştirmek istiyorum ama tabii yapraklar kocaman olunca durmuyor. Şöyle. Yavaş yavaş artık köklenmeye başladılar. Kimisi bebiş vermiş, kimisi kök vermiş. Şöyle bunları da güzelce sulayacağım. Bunları buraya koymuştum. Köklensinler diye hepsi köklenmiş. Kökü yıpratmak istemiyorum ama bu sefer eldiven giymedim. Aslında eldivensiz iş yapmayı sevmiyorum bu tür işleri. Toprağa batırmak istemiyorum ellerimi. Ama bu sefer üşendim. Bunların hepsi tek tek değişecek daha. İlk önce buraya alıyorum, köklensinler. Daha sonra yavru verdikten sonra başka yere alıyorum. Yavruları ayırıyorum. Yani bir sürü işlem. Şöyle. Bunda yavaş yavaş işte.
Çok güzel oldu. Bir tane daha. Oo, bu tamamen gelişmiş çünkü bu suya doymuş. Evet. İyice bir çukur açayım buna. Baharda çok güzel perlelerim olacak. Şimdi ona su vermem lazım. Çünkü toprak aşırı derecede kuru. Bazıları diyebilir su verilir mi diye. Evet, ben veriyorum. Çünkü bizim burası ne kadar soğuk olursa olsun ılıman iklim olduğu için rahatlıkla ben çiçeklerime e, su verebiliyorum. Ha, kaktüslere kestim. Kaktüslerin suyunu kestim. Çünkü yağmur yağdığında ben onların e, yağmur almasını, yağmur suyu almalarını istiyorum. Ama sukulentleri suluyorum hala. Bol bol su veriyorum. Toprak iyice ıslansın. Bunların deliklerini ben hazırlamışım, yani delmişim. Arkadaşlar bunlar dondurma kapları. Eğer siz de bulursanız inanın çok işe yarıyor. Hele yazın. Toplayın toplayın saklayın. O kadar sakladım ki, o kadar topladım ki. Adam beni görür görmez abla gel al. Var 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 bir sürü kap var diyor. Alıştı <laughs> alıştı artık. Şunlar kaldı. Daha bir sürü var. Bir iki tane daha yapabilirim. Şöyle gözümün önünde. Bu, bu da sığdırabilir miyim buraya? Evet. Şuraya. Sığar herhalde. Olsun. Çünkü hepsi daha değişecek. Bu tarafta şey var. Çiçek açmış ve sinek tünemiş. Şöyle ama e, bayağı koyu. Şey görünüyor. Açık renk görünüyor ama koyu. Evet sevgili dostlar. Şunların canlılığına bakar mısınız? Daha sularını bunların kesmedim. Şimdi nemli bir hafta önce su vermiştim. Şunların canlılığına bakar mısınız? Şöyle. Ama şimdi artık vermeyeceğim. Ta ki belki bir ay sonra, on beş gün sonra artık bizde havalar nasıl giderse ona göre su vereceğim. Yalnız bunları sökeceğim. Şu biberleri Buraya sukulent dikeceğim. Her tarafa sukulent dikeceğim. Çünkü onları gerçekten çok seviyorum. Dayanıklı türler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.